Fakir izler buraya kadar geliyor. Sanırım Squid Game burada.
Allah, Venom demek ki buraya getirdi. Gel girelim içeriye.
<laughs> Huggy Wuggy ve Squid Game. Günlerdir düşünüyorum. İkinizi birleştirip mutantladığımda ortaya ne çıkar? E hadi öğrenelim.
Bırak bizi.
Sen göreceksin pis Venom.
<laughs>
Geliyoruz, geliyoruz.
Davetsiz misafirler mi? Bir an önce şu işlere koyulayım bakalım.
Oh, koş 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 oğlum Enes, ne ses çıktı böyle be. Hemen yukarı. Aha, bunlar ne? Öl bakalım, hop vurdum buna da. Gel bakalım sana da şöyle vurayım. Hemen yukarıya çık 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 çık. Neredesin? Squid Game neredesin?
Fakir bekle beni.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Aha, Venom.
<laughs>
Ne gülüyorsun be?
Fakir.
Bekle, seni kurtaracağım.
Çok geç kaldın. Kapıyı sen açmak ister misin?
Hı? Ne oluyor be? Bu ne be?
Yeter artık.
Beni çok kızdırdınız. Birazcık oyun oynayalım.
Ne oyunu be?
Yeni geliştirilmiş Squid Game oyunu. Hiç görmediğin oyunlar ve silahlarla. <laughs> Umarım ölürsünüz. Umarım kaybedersiniz.
Hepiniz demişti.
Ne? Ben de mi?
Evet.
Aa!
Fakir ne oluyor?
Ne bileyim Enes. Venom nasıl bir iş açtın başımıza?
Bilmiyorum.
Aa!
Benim oyunuma hoş geldiniz. Huggy Wuggy Squid Game'in oyunu.
Nasıl bir oyun bu? Bu küçük odada ne yapacağım? Aa, kapı açılsın, gidelim. Aa, açılmıyor.
Etrafında çıkacak silahların birini seç. Bu silah senin oyundaki kaderini belirleyecek.
Aa, nasıl ya? Nerede? Oha, şu silahlara bakın.
Eğer oyunda hepiniz başarıyla geçerseniz eşitlik sağlanmaması için seni destekleyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara dört yazsın.
<gasps> Arkadaşlar burada da siz devreye giriyorsunuz. Acilen arkadaşlar, acilen bu oyunu kazanmamız gerekiyor.
Seni destekleyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara beş yazsın.
Ha, arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi silahımı seçeceğim. Siz de beni desteklemeyi unutmayın. Bu oyunu kazanacağız.
Seni destekleyenler şu an beğen tuşuna basıp yorumlara altı yazmalı.
Ee, işte bu. Hadi.
Aa, şimdi arkadaşlar şöyle gözümü kapatıyorum. Hop, şans eseri. Hop. Aha. Bu ne? Oh, bu ne be? Oo, aha. Oo, o ne be? Arkadaşlar şunu görüyorum. Aha, zombi de arıyor. Oo, silahıma bir bakın. Hop, sen de öl bakalım. Aha. Öl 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 öl. Bu silah neymiş böyle? Süper. Öldürdük. Aha, bir tane daha var. Hop, seni de öldüreyim. Geri git. Oo, öldürdük öldürdük. Ee, buradan nasıl geçeceğiz biz şimdi? Aha, değişmiş tipimiz değişmiş bizim.
Ana! Oha! Arkamıza bir değişik bir şey çıkıyor. Hop! Oha, Allah, yandım. <gasps> Oha! Arkadaşlar bu ne? Bakın iki de adım öyle gide... O, ışınlanıyoruz sanki. Evet evet, bakın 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 bakın. Hop! <laughs> Oha, çok iyi. E o zaman biz buradan geçebiliriz. Bunu bilsek mi? Yok yok yok, o bizi öldürebilir. Dur bakalım, şu özel gücümüzü kullanalım. Hop! Allah, düşmeyelim. Çok iyi oldu. Süper oldu. Şimdi bu ne? Oo, arkadaşlar bu ilk oyunda
Seçtim silahımı. Ne oluyor be? Ah, oha. Bu ne be? Oha, silahıma bakın. Süper, çok güzel. Hop. Ee, ben buradan nasıl geçeceğim? Zıplayabilir miyim? Yok yok, zıplayamam. Ne yapacağım? Bir dakika. Aha. Oha, görünmez oldum. Ha, geçti. Peki bu ne? Hı? Oha. Aa, vay be, süper. E ben saniyede burada on saniye bekler bekler geçerim. Hatta görünmez olarak da geçebilirim. Vay be, çok güzelmiş. Aha, geldi. Hop, ben bu oyunu böyle beş saniyede bitiririm. <laughs> Çok güzel. En iyi silah seçmişim sanırım. Şimdi şuradan da geçeyim. Nereden geçebilirim? Şöyle. Hadi. Hop. Şöyle bir dakika. Oha! E bitirdim oyunu. <laughs>
gördüğümüz dikenler düştüğüm zaman bizi öldüren. Oha, topraklara bakın. Tuzaklı topraklar. Üstüne elmas kılıç mı onlar? Oha, tek atar o elmas kılıçlar. Ha, belli yerler var. O belli yerlerden biz düşmeden bir geçebilsek. Nasıl geçebilirim? Şöyle hop, Allah. Oo, tek de geçtik, tek de geçtik. Bakın hop, zaten atlamamızla bayağı bir iki blok yukarı zıplayabiliyoruz. Hop, düşmeyelim. Parkur bile yaparım arkadaşlar ama hop şöyle geçtik. Allah Allah Allah, hop geçtik. Arkadaşlar şimdi bu ne?
Lütfen bekleyin. Oyuncumuz için oyun hazırlanıyor. Hareket ederseniz yok ederiz sizi. Karşına gelen düşmanları taşa çevir.
Oh, bu ne be? Elimde bir kafa tutuyorum. Bu ne? Ah, bak bakalım bu ne iş? Aha. Aa, al bakalım şunu. Hop. Aa, taşa çevirdik, taşa çevirdik. Hızlıca hızlıca hızlıca. Bak bakalım. Aa, sana şöyle bir taş vereyim. Arkadaşlar bu kafa taşa çeviriyor. Hop, baktın mı böyle ölürsün işte. Hadi bak bana. Bana bak. Hop böyle. Aha, sen de bakıyorsun. Sen de biliyorsun işini. Sen de bak bakayım. Hop böyle taşa çevrilirsin. Bak bakalım. Bakmazsam ben sana zorla bugün yılan kadını gözle... Aha.
Aha dönüyor. Gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın. Bak buraya. Hop böyle. E bunu yapacağım. Ne bileyim, dur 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 dur. Bitti sanırım arkadaşlar. Beni öldürmediğine göre. Aha bu ne? Ne işe yarıyor bu? Şöyle bir gidelim. Allah Allah, bu ne bu ne bu ne bu ne? Kaç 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 kaç. Hop at gel şöyle. Arkadaşlar oha. Geri git geri git geri git. Şunlara bakın. Hop vur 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 vur. Yaklaşanı valla yaklaşanı yok ederim. Öl bakalım sen de. Allah kaç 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 kaç. Geliyorlar. Şunlara bakın. Oha. Hop attım birini. Şu küçüklere bakın arkadaşlar. Öl bakalım. Hop geri git geri git.
Gel bakalım. Çok iyi. <laughs> Hadi bakalım. Ee, bu ne? Oo, çok güzel. Allah! Oo, dur, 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 dur. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Çok... Hayır, hayır, hayır.
Ah, aciz çıktım, zor kurtuldum arkadaşlar. Şimdi bunlar kimmiş böyle bir vuralım. Şunlara bakın. Oha ne yapacağım ben? Arkadaşlar bu oyun çok zorlu. Abi bir dakika, eğer beklersem sakın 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 sakın. Allah arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tanesi on tane geliyor. Neyse. Ay hepsi cayır cayır yandı arkadaşlar. Şimdi bitti. Oyun bitti. Çıkabilir miyim artık? Oyunu kazandım mı?
Diğer oyuncuların oyunları bitmesi bekleniyor. Senin bitirme süren ile diğer oyuncuların bitirme süreleri karşılaştırılacak ve kazanan bu oyundan kurtulacak. Arkadaşını da kurtarabilecek.
Arkadaşlar inşallah ben ya da Enes kazanmıştır. Yoksa Venom kazandıysa ikimizi de kurtarmadan bu oyunda biz sonsuza kadar bırakıp kaçar.
Oyuncu fakir, oyunu kazanamadınız.
Ha, kim kazandı ya? Kim kazandı? Allah'ım Allah'ım inşallah Venom kazanmamıştır arkadaşlar. Eğer Venom kazandıysa bittik. Bittik biz vallahi bittik. Allah'ım inşallah. Kim kazandı peki?
Bitiren kişiyi söyleyemem. Fakat on beş saniyede bitirdim.
Ne? on beş saniyede buradaki bütün zombi ordularını, şuradaki kılıçlı toprakları, lavı ve uçurumu nasıl saniyede geçirmiş olabilir arkadaşlar? Hile yapmıştır o zaman bence Venom. Ah, ne oldu be?
Fakir, oyunu kazandım lan. Toplam on beş saniye falan sürmüş.
Nasıl oldu bu?
Seçtiğim silah var ya, çok güzeldi. Işınlara ışınlara oyunu bitirdim.
Aa çok... Ha, sen Squid Game iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Aa, çok iyi çok iyi çok iyi. Huggy Wuggy peki sen?
Ben de iyiyim.
Ha, tamam peki biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? Örümcek ailesi yorumlara yazın. Biz bu bebeği ne yapalım? Yorumlara yazın bakalım.
Lan ne olacak ya? Çok güzel işte, bizi oyunlara gönderir.
Oğlum ölümcül oyunlardı lan. Ama silahlar da çok güzeldi. Çok güzel yenilikler getirmiş oyunlara.
Aynen aynen.
Neyse arkadaşlar, bunu yorumlarda belirleyelim ne yapacağımızı. Size şu an çıkan ekran Siz de şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, örümcek ailemize katılmayı kesinlikle unutmayın canım ailem benim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.